Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere küpe çiçeği bakımıyla ilgili olarak geldim. Harika çiçek yapısı bizleri kendine bağlıyor. Bu şekilde muhteşem küpeyi andıran çiçek yapısı var arkadaşlar. Latince adı fuşya'dır. Küpeli çiçeği olarak da bilinir. Formu, çiçek yapısı bizi bizden alan bir türdür. Bakın böyle muhteşem bir yapısı vardır. Şimdi saksısından arındırıyorum. Köklerini gevşetiyorum ama öncelikle dikkat edilmesi gereken, diğer çiçeklerimizin yanına yeni bir çiçek geliyorsa mutlaka ilaçlamasını yapmamız lazım. Kanalımda ilaçlama videosu var. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hem insektisit hem de fungusit ilaçlamasını yaptım. Harika bir toprak karışımı hazırladım. İçerisinde neler var? Orman toprağı var, bitki torfu var, yanmış ahır gübresi ve perlit var arkadaşlar. Ve bol drenaj delikli yuvarlak askılı saksıya aldım. Üzerine toprak dolgusunu yaparak sulama payı bırakacak şekilde dikiyorum. Çiçekleri kuruduğu zaman mutlaka kesmemiz lazım ki yeni tomurcuklarına güçlerini verebilsin. Sulamayı çok sever arkadaşlar. Suyu çok seven bir türdür. Bu nedenle toprağın kurumasına izin vermeden sık sık sulamamız gerekiyor. Direkt olarak gün ışığına, güneşi sevmiyor, gün ışığında konumlandırmamız lazım. Gölge bir alanda ama yoğun gün ışığı görebilecek şekilde konumlandırmamız gerekiyor. Esinti almalı çünkü unlu bite yatkınlığı var. Esinti almazsa yaprak aralarında unlu bit oluşabiliyor. Bolca suluyoruz. Esintili yerde bakıyoruz. Güneşe maruz bırakmıyoruz. Çoğaltımı için ise çiçeksiz yaprak dallarını kesiyoruz arkadaşlar. Dip kısma yakın yaprak dallarını keserek nemli bir toprakta ya da suda köklendirerek yeni toprağını aldığımızda çoğaltmış oluyoruz. Kış bakımına gelecek olursak, kışın dinlenmeye geçtiği dönemde sonbaharın sonunda mutlaka derin bir budama yapıyoruz. Toprak üzerinden 10-12 santim kalacak şekilde derin budamasını yapıp dinlenmeye bırakıyoruz. Kış ayları boyunca toplamda 2 defa sulamak yeterli olacaktır. Bunu sulama dönemini zirai dona denk getirmeyelim. Kışın cam balkonda bakmamız lazım. Dış mekanda zirai dona dayanmaz. İç mekanda sıcak ortamda da büyümeye devam edeceği için sağlıklı olmaz. İlkbaharda yeniden canlanarak çiçek açmaya başlayacaktır. Ta ki kışa kadar çiçekli olan bir türdür arkadaşlar. Bu şekilde bakımını tamamlıyorum. Tüm bilgileri size aktardım ama yine sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz şeyler olursa yorumlarda yazarsanız mutlaka cevap vereceğim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.